Bugün gene efendim sizi gene tek gördük. Gupse Hanım galiba evde.
İşte kadınlarımız çalışıyor.
Veya sette mi?
Topluma, memlekete ve dünyaya güzel şeyler bırakmak için harıl harıl çalışıyorlar. Benim sevgili eşim de onlardan biri. Şu an Çeşme'de bir dijital platform için bir çekimleri var. Hatta ben de oradan geldim. Bugün ve yarın bir takım işlerim var. Sonra döneceğim yanlarına ben de. Yani bir takım şeyler netleşince hep paylaşıyoruz sizinle. Seve seve paylaşırız.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Hande Erçel ve Barış Arduç sete çıktı. Son olarak Burak Deniz ile birlikte Bambaşka adlı bir dizimde rol alan Hande Erçel şimdi Barış Arduç ile yeni film çekimleri başladı. Barış Arduç ve Hande Erçel'in setteki ilk fotoğrafları yayınlandı. Başrollerini Barış Arduç ve Hande Erçel'in paylaştığı Rüzgara Bırak adlı romantik film çekimleri başladı. İstanbul'da başlayan çekimler Urla, Çeşme ve Alaçatı'da devam edecek. Barış Arduç ve Hande Erçel başrollerini paylaştığı Rüzgara Bırak film çekimlerinin ilk görüntüleri sosyal medya hesabından yayınladı. Oyuncu birlikte pozlarını paylaştığı fotoğrafa "Biz sete çıktık.